Merhaba arkadaşlar. Çaylak Oyuncu kanalından ben Arda.
Ben Anıl.
Ben de Aysel.
Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's oynuyoruz. 4 oynuyoruz arkadaşlar daha doğrusu.
Ben bu arkadaşlarımı çok seviyorum. Canım arkadaşlarım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 tane çalıyormuş.
Gece yarısı olacak.
Yani 12 sayılıyor. 12 çalmıyor. 12 tane çalmıyor. 11 tane çalıyor.
Şimdi arkadaşlar bu oyunu çok ses kasmamız gerek. O yüzden arkadaşlar çok sesli olmamız gerek.
Adım ve nefes sesi gelirse bir canavar geliyor demektir.
Evet arkadaşlar, şimdi sesli olup dinliyoruz.
Ve biz bunda bebekiz.
Biz
Dolaptan Foxy çıkıyor.
Tamam.
çok salak bir bebeğiz.
İnşallah bir gelmemiştir.
İnşallah. Gelse boş ver ya. Geldiyse boş ver.
Robotlar
Bekle bekle, sus sus.
saldırdığında korkabilirsiniz.
Ay.
Bir şeyler duydum. Zaten kaçıyor.
Işık yak.
Bir şey yok, tamam.
Dolapta olabilir mi?
Sen fazla hiç arkana bak. Niye fazla arkana bakmıyorsun? Arkana bak, arkana. Abi arkana bak ya. Ha bak bak bak. Ha. Bir şey var mı? Yok. Oh. Git be. Korkuyoruz. Bakmıyoruz şu an. Allah geçmiş. Arkana bak. 2 olmuş saat.
Oynamak istiyor musun?
İstiyorum az. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
Ya bekleyin, bacaklarına koy da fırlatma.
Ben çok aha.
Saldıracak.
Köpek sesi.
Ha öyle ama ya. Allah Allah, bakacaksın. Bacaklarının arasına koy.
Arkadaşlar
Hı? Bakacaksın.
bu biraz korkutucu bir oyundur, tavsiye etmiyorum.
Videodayız.
Videodayız.
Annem ve televizyonu yayınlıyoruz.
Evet arkadaşlar, annem bile geldi. Anne.
Evet.
Fırlatacağım ben o yüzden.
Bugün ben gidiyorum arkadaşlar. Ama yine geleceğim.
Saat 3 çok çabuk Anıl.
Evet
Arkadaşlar fırlatacağını biliyorum tableti. Bacaklarını şöyle koysam onu yap.
Foxy gelecek.
Bak bak.
gelmeyecek.
Evet arkadaşlar.
Kulaklarımı dört takıyorum.
Arkadaşlar videodayken bir kasma sorunu oluyor. Şu an tablet kasmıyor. Çünkü daha yeni yedeknesi fırlattım.
Evet arkadaşlar, yarın da ben bir video çekerim.
Arkadaşlar ne desem sana?
Bizim tabletimiz var.
İki kere oynayacağız. İki kere yok. Bir kere oynayacağız. Bir kere öldüğümüzde veya iki kere oynayacağız.
Ben de size değişik oyunlar da gösteririm arkadaşlar.
İki kere de ya anam sattım on.
<laughs> Saat 4 oldu.
O iyi, o zaman iyi oynuyorsun. Bu videoyu lütfen canavarlar geldiğinde saldırmayın.
He, sağ sol sağ sol. Bak ortaya git şimdi, ortaya git.
Arka.
Ben hep öyle yapıyorum ona. Sonra sağdan arkaya git, öyle öyle dolaş, tamam mı?
Foxy çıkma ne olur Foxy.
Şimdi sağa git, sağ kapıya.
Ho.
Basılı tutsan Anıl ya. Oynamıyor tamam.
Ho ho diye bir ses geldi.
Şimdi arkana baksın.
Gelmiştir robotlar.
Gördüm.
Onlar diğerlerini çağırıyor biliyor musun buraya?
Şimdi sola gidiyor. Freddy'yi çağırıyor.
Freddy çağırıyor işte.
Freddy gelecek.
Işığı açarken gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar ben. O kadar korkunç ki. İnşallah. Kaç saat?
Bizim arkadaşımız çok
4.
4. Aha 5.
tırsık. Bizim arkadaşımız çok tırsık.
Ben full'den bakıyorum da ama bakmıyor. Değil mi, sen bakıyor musun?
Bir gece kaldı, ölmeyiz biz.
Ama niye yapıyorsun lan? Ya ben
Korkuyorum.
Arkana bak.
ha.
Arkana.
Döverim seni.
Öleceğim.
Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ölmeyeceksin, bir gece kaldı.
Tamam sus. Gözlerimi kapatıyorum ben.
Ben de açıyorum.
Ben açıyorum.
Ama sen bakmıyorsun ki.
Tamam.
Arkana bak. Freddy gelecek.
Ha. Ama hızlı olamıyor ki.
Anıl arkan, Freddy gelecek.
Arkana bak.
Arkana.
Döverim seni. Hı.
Ne biçim? Be.
Hep soldan çıkıyor, dikkat edin.
Ay gözüm acıdı.
Aha 6 oldu.
Bir şey çıkmayacak değil mi? Bak döverim. Bana bakma.
Evet arkadaşlar, hiç robot çıkmadı.
Dur bir dakika, ben bunu biliyorum. Şuraya gelince ışığı açacağız. Orkun Işıtmak'tan görmüştüm.
O zaman buna ses kasacağız. Bu ses.
Evet, susun. Hiç konuşmayın.
Bazen ağzını kapatayım.
Bazen saldırıyor biliyor musun? Tam zamanda açmadığında. İkiniz de susun.
Koşma sesi oluyor sanki.
Bazen tam sandalyeden çıkıyor. Bakalım sandalyeden ne zaman inecek.
Arkadaşlar bana çıkmıyor. Ve adım sesleri falan geliyor.
Evet öyle. Sandalyeden indiği zaman ışığı açarsan geri biniyor. İkinci gece böyle işte. Kapat.
Kaç dakika olmuş? Bak bu sahneye geçtikten sonra başlanıyor.
7. Ne bileyim hiç bilmiyorum.
11, 10, 9,
Bunda saat niye yok?
var 6.
Aa, oradan bir şey çıktı kafa.
Ya.
Bir. Yatağa hadi. Hadi yatağa. Saat 2. Şimdi başla.
Şimdi saat 2'de başlıyor.
Saat 2 değil.
2'de.
Ha, gece 2.
Gidiyor.
Evet.
Bak. Ana. Orkun da öyle olduydu.
Ama bu sefer biraz daha zorlaşıyor değil mi?
Evet. Biraz daha zorlaşıyor.
Aynı oyun değil yani.
Yani aynı oyun. Aynı oyun. Aynı bebek.
Evet ama bölümleri farklı.
Evet. Şu an yarın oldu.
Böyle bir akşam daha oldu arkadaşlar. Şu an level 2'deyiz. Son oyunumuz arkadaşlar.
Night 2.
Bunda ölürsek video bitiyor.
Abi sen oyna bunu. O kadar başardım.
Hayır hayır ben hayır. Ben korkarım.
Hepinizden cesaretliyim lan.
Ben de cesaretliyim.
Bir ses geldi lan.
Ayak sesi.
Hayır lan. Bizim kapıdan geldi.
Ben biraz daha erken geliyor. Ben hemen bakalım.
Korkuyorum. Ali hep korkuyorum.
Ben oynamam.
Aa, kırmızı göz. Ne oluyor?
Olur.
Oo, ödüm patladı. Döverim bak size ha.
3 kişi var lan.
Abi bir sesler geliyor. Bir adım sesleri geliyor abi.
Evet
Oh, kırmızı göz.
Hehe.
Kırmızı göz gözüktü yani biz. Arkadaşlara da sorabilirsin yani.
Arkanıza bakın. Arkana bak. Arkana bak dostum.
Kırmızı göz.
Arkana bak.
Döverim lan sizi.
Bak bu sefer saat 1'de geldi, fark ettin mi? Her şey gittikçe zorlaşacak.
Daha erken işte.
Ha, sen basamıyorsun da korkudan.
İki kere. Bak bu kırmızı göz gördük ikimiz.
Kırmızı gözlü.
Videoya bakabilirsin istiyorsan.
Evet arkadaşlar.
Korkuyorum. Aa, satayım senin.
<laughs>
Bay bay arkadaşlar.
İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone ol. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kapat ya.
Onu satayım böyle şimdi.